Değerli katılımcılar, hepinize güzel bir pazar diliyorum. Bu videoda her gün akşam kapanış sonrasında saat 8.30-9 civarı diyelim yapmış olduğum kendi analizlerimdeki sistematik gereği bir uygulamayı sizlerle paylaşacağım ve ne şekilde kullanacağımızı da anlatacağım. Bu uygulama piyasanın aslında özet bilgilerini bana bir bakışta veren uygulama ve ismi Özet GUI şeklinde kendim için yapmıştım. Python platformunda çalıştırıyoruz ve gördüğünüz gibi bir arayüz geliyor. Borsa İstanbul Spot Piyasa Hisse Senedi Günlük Performans Raporu şeklinde bir başlığı var. Raporu oluştur kısmına bastığımda mavi listemizde bulunan 161 tane hisseyi tek tek tarıyor gördüğünüz gibi. Ve bu tarama sonucunda en çok yükselen ilk 30, en çok düşen ilk 30 ve en çok fiyat marjı yapan, yani volatilitesi en yüksek olan ilk 30 hisseyi ve sonrasında hacim artışı yaşadığımız ilk 30'u ve hacim düşüşü yaşadığımız ilk 30'u bana tabloluyor gördüğünüz gibi. Bunun yararı şu: 161 tane hisse zaten mali tabloları, finansal yapıları düzgün olan hisselerden oluştuğunu bildiğimize göre bu liste içerisindeki en hareketli hem düşüş hem yükseliş hem volatilite anlamındaki hisseleri hemen görmemi sağlıyor. Ve bir diğer husus da hacim artışı. Biliyorsunuz bizim borsa piyasasında, yani spot piyasada sığ bir piyasa olarak, henüz gelişmekte olan bir piyasa olarak gördüğüm için hacimler üzerinde çok durmam. Ancak benim bu tabloyu hazırlatmamdaki amaç birdenbire çok aşırı yükselen hacim hareketlerinde görmenizi sağlayabilmek. Şimdi arayüzün çalıştıktan sonra oluşturmuş olduğu özet raporu dediğim gibi ekranda görmektesiniz ve en çok yükselen Santekstil Katmer. Şimdi Katmer üzerinde duracağız değerli katılımcılar. Neden? Çünkü bir taraftan da hacim artışında %842'lik bir artış görüyoruz ve hisse tavan olmuş. Demek ki son işlem gününde hisseye anormal bir para girişi gözlemleniyor ve biz bunu TradingView'da grafikler tarafında ne şekilde görüyoruz hemen sizlerle paylaşayım. Ve ayrıca hissenin de çok kısa bir teknik analizini birlikte gerçekleştirmiş olalım. Acaba girmek mantıklı mı, mantıksız mı, indikatörler ne alemde? Onlara bir bakalım istedim. İlk önce trend analizi tabii ki. Ve lineer ölçekte gördüğünüz gibi uzun, orta ve kısa vadeli olarak kanallar çizilmiş durumda. 377 günlük kanal negatif, 233 günlük kanala da bir bakalım istiyorum açıkçası. Çünkü orada nispeten yatay bir banttan yukarı eğimlenen bir yapı görme ihtimali üzerinde duracaktım ancak değilmiş. 2.90 tarihi zirve bölgesini içine alan Bu periyodun görmüş olduğunuz gibi negatif aşağı eğimli olduğu ortada. Benim için önemli olan 144 günlük kanal ve dikkat edin o yukarı yönlü pozitif ve 233 için düşündüğüm şey aslında 144 için gerçekleşmiş. Hafif yukarı eğimli yatay bir bant burası. Hisse 2.90 tepe bölgeden, zirve bölgeden 1.44'e düştüğünde, yani yaklaşık yarıya düşmüş gördüğünüz gibi. Dolayısıyla buradan sonrasında tabanı 1.44 1.45 olan, bakın, ve 144 günlük kanal içerisinde oluşan bir taban yapısı bu ve buradan kalkış benim için önemli. O zaman ne diyeceğiz? 144 günlük kanal üzerinde tutunmalı 1, 1.94 yakın dönem tepenin üzerine yerleştiğinde hissenin önü açılacak. Alım düşünen yatırımcılar için bu bilgi hayati bilgidir. Bunun haricindeki her hareket, yani hisse şu an 1.79, hadi bir tavan daha yaptı, 1.97 oldu. Ne yapacağız? Yine tehlikeli, yine kritik diyeceğiz. Çünkü hisse en nihayetinde 1.94 üzerinde tutunup tutunmadığını bana bir günde göstermeyecek. Dolayısıyla ne şekilde yaklaşmanız gerektiğini fark ederseniz eğer, bir kere iki tane tavan yapsa evet 1.94'ün üzerine bir hayli çıkmış oluruz. Ancak bakın 144 günlük tutarlı bir kanalın yukarı yönlü olarak aşırı derecede köpük oluşturduğu bölgeye geliriz. Bu sefer hisse geri çekilme yaşar. İşte alım düşünen yatırımcının eğer yukarı yönlü sert hareketler devam ederse bir geri çekilme olacağını bilmesi gerekiyor. Ve dolayısıyla yeni pozisyon açmak için o geri çekilme döneminde hareket etmesi lazım. Tabii ki bu anlattıklarımın tamamı bir manipülasyon yoksa geçerlidir. Manipülasyona girdiğinde zaten olayları matematikle izah etmeye çalışmak da mantık dışı oluyor. Şimdi o zaman bizim takip edeceğimiz hissenin özellikle bu 1.94 meselesi yukarıda ve ayrıca işte 233 günlük düşen negatif eğimli kanalın üzerinde tutunma hali, bunlar benim önümü açar. İşte ondan sonra rahatlıkla tepe bölgelerine mi gözü dikeriz, artık hangi analiz yöntemlerini uygulayacaksak uygularız. Ama henüz hisse koptu, uçtu, kaçıyor demek için erken. Hacim artışındaki patlamayı tamam göz önüne aldık. Tavan hareketini de göz önüne aldık. Yine de gözlemlememiz gereken şeyler olduğunu tekrar ortaya koymak istiyorum.
Logaritmik kanalda 233 gün negatif hesaplayacak. Burada da bir değişiklik yok. EMA'lara baktığımda hisse EMA bölgelerinin üzerine, evet bugünkü, daha doğrusu cuma günkü mumla sağlam bir çıkış yapmış. Ancak EMA'lar ideal dizilimde değil henüz, gördüğünüz gibi. Bana lazım olan değerli katılımcılar şu tip bir EMA dizilimi, yani yukarı yönlü araları açılmış olan ve ideal dizilime girmiş olan EMA'lar benim yukarı yönlü hareketimi destekler. Şu anda bunun da oluştuğunu söylemek için erken, gördüğünüz gibi halen daha birbirine girmiş EMA yapılarından bahsediyoruz. EMA'larda bu yapı oluşmadan gönül rahatlığıyla yükseliş yönünde şu hareketin simetriğini oluşturacağız şeklindeki söylemler erken olur. Gözlemleyeceğiz bu hafta içerisinde ne yaptığını. Ancak bakın bu son cümle önemli. Buraya kadar anlattıklarıma paralel olarak bu hafta bütün iş haftası boyunca katmercileri gözlemlememiz gerekiyor. Bu çok önemli, atlamıyoruz. Devam edelim. Bir diğer ise Ege Gübre, zaten benim son dönemdeki favorim. Kanalda analizi de mevcut ve Ege Gübre'de de %6.74'lük primle birlikte %440'lık bir hacim artışı görüyoruz. Şimdi bu konunun üzerinde de duracağız. Neden duracağımızı şu şekilde göstereyim. Katmercilerden biraz daha farklı bir yapı göreceksiniz. İdeal EMA trend dizilimi var burada. Ve bu dizilim yükselişi destekliyor değerli katılımcılar. Hisse yukarı yönlü sert hareketinden sonra geri çekilmeyi EMA 8, EMA 13 bölgelerinde halletmiş görünüyor gördüğünüz gibi ve son gün gelen yukarı yönlü hareket sağlam ve bu hacimle de destekleniyor. Demek ki benim için artık çok önemli olan hissenin tam kapanış yaptığı seviyenin üzerindeki tutunmalar olacak. Sonrasında da direncimiz burada gördüğünüz gibi. Burası zaten tarihi zirve bölgesi ve hisse, lütfen dikkat edin, birinci kavisli yapı, ikinci kavisli yapı burada bir W oluşturuyor ve bu W aslında bu bölgede oluşan çanağın kulbudur. Kulbun içerisinde oluşan büyük ölçekli bir W'dan bahsediyoruz. Çok önemli bir yapı ve kulp yukarı yönlü tarihi zirve seviyelerinin de kırılmasıyla zaten teyidi verecek. Demek ki önemli kopuş noktamız 81.50 üzeri seviyelerde tutunmayla gerçekleşecek. Gözlemleyeceğiz. İndikatörler ne alemde? Şiştiler mi? Acaba aşırı alım bölgesine geliyor muyuz? Henüz değil değerli katılımcılar. Alım iştahı burada MAP'de görülüyor. Bu son derece isabetli bir görünüm. Ve ayrıca orta vadeli distance'ın şişmediğini, Overbought dönemine geçmediğimizi henüz ve range'de de tavana vurmadığımızı görüyorum. Yani belli bir miktar daha yukarı yönlü marjımız var. O miktar da işte gidip tarihi zirve seviyesi olabilir. 81 meselesi 81-81-50 aralığı Ege Gübre için belirleyici aralık olacaktır. Bu söylemi görsel olarak ekrana getirelim. Burası 81.50. Aşağıda da gördüğünüz satış yediği bölge var zaten. Burası da 75-95-76 aralığı. Fiyatlıyorum. Hepimizin aklında kalması gereken önemli direnç bandımız burada. Açtıktan sonra değerli katılımcılar hissenin de önü açılır. Yani çok gitti, çok uçtu, ben bu hisseyi almam abi demek yerine pozisyona hakimiyet açısından elde ettiğiniz bu somut veriye göre takip etmeniz gerekiyor. Evet, geçelim şimdi yine özet GUI'de bana verilen dataya. Sekur. Sekur sığ bir tahtadır. Dikkatli çalışmak gerekir. Çok da fazla konuşmak istemiyorum o bağlamda. Hissenin akışıyla ilgili olarak burada analiz yapıp da dinamiği bozmayalım, manipüle etmeyelim. Ne görüyorsunuz? Çok bariz, düzgün, düzenli bir çanak çizilmiş ve bu çanak zaten rally sonrasında gelen devam formasyonu. Rally'den kastettiğim olguda 6.24'ten 19.20'ye gidiş ve inanılmaz sert bir gidiş. Sonrasında zamana yayılan devam formasyonumuzun çanak kısmı. Şimdi ne yapar bu? Gider bir tane kulp yapar değil mi? İşte o şu düşüş de dikkat edin. Bu kulbun son derece sert olan düşüş taban hareketi ve sonrasında ne oluşacak? İşte ne yapacaksa ona göre gözlemleyeceğiz. Bu şekilde bir yapı hissede çok sert hareketler oluyor zaten. Yukarı yönlü bir kulp oluşumunu destekleyecek mi? Bunu gözlemleyeceğiz. İndikatörlere baktığımda şimdi bu sert düşüşten sonra gelen yüksek marjlı yükselişin dahi indikatörleri şişirmediğini göreceğiz. Hatta şişirmek bir yana, lütfen dikkat edin. O <laughs> bir kere distance'da tabana oturmuş, yani aşırı satım bölgesinden çıkmaya çalışıyor. Oversold'da düşmeden toparlamış ve range'de de tehlikeli bir yerde değiliz. Burada tek iç gıcıklayıcı şey Lin RS'i bozmuş bu sert düşüş hareketi. Şimdi tekrar yukarı yönlü bir al sinyali gelecekse eğer, burada göreceğiniz al sinyali zaten kulbun çizilme hareketiyle paraleldir. Yani buraya kulp yapılacaksa burada al sinyalini göreceğiz.
Ondan sonra içimiz daha rahat eder. MAP'de de satış baskısına düşmeden alım iştahının evet çok düştüğünü ama satış baskısı artmadan da toparlama eğilimini görüyorum. Bakın bunlar çok önemli. Bunlara çok dikkat ederek bu hafta yine Securo'yu da incelemek, izlemek lazım. EBA'lar tarafı aşağı doğru kesişmeler gelmeye başlamıştır muhtemelen. Çok hızlı şekilde düşmüş. Gördüğünüz gibi EMA 8, EMA 13, 21 kesişmeleri gündemde. Hisse 55-89 aralığına kadar gelmiş. Normal şartlarda bu bölgeye düşen bir hissenin buradan çok kolay kurtulamamasını bekleriz ve bu bizim kulp teorimizi kuvvetlendirir. Ancak hisse tabii ki çok sert hareketler yapan bir hisse olduğu için de belki de taban yapmadan, oyalanmadan buradan kalktıktan sonra oyalanma işini bu bölgelerde yapabilir. Yani burası bir Adam Eve'e dönüşür. Bizim borsamızın çok sevdiği formasyon tiplerinden biridir. Adam Eve'ler şu şekilde ana hatlarıyla çizilir. Takip etmekte fayda var. Ben modeli de buraya yerleştirmiş oldum. Devam edelim. Özet GUI bize başka Pagyo. Evet, Pagyo aslında teknik analizini de yapacağım bir hisse. Hacim tarafında çok anormal bir değişiklik görmüyorum. Düşüş tarafında bir şey var mı Pagyo'da? Hacim düşüşü yaşanıyor mu? Hayır. Dolayısıyla artış ya da düşüş hacimle ilgili bir sorunum yok. Pagyo hissesinde %6.51'lik primi görüyorum. Volatilite tarafı bana hissenin dalgalandığını gösteriyor. Bakın en düşük ve en yüksek görmüş olduğu değerler arasında bir gün içerisinde %10'luk fark olduğunu görüyorum. Yani ya hisseyi önce yukarı çekip verdiler sonra ya da ilk önce verdiler sonra yukarı çektiler. Hisse %6.51 primli kapanmayı başarmış. Şimdi bu bahsettiğim olayın grafikte ne şekilde göründüğüne geçelim. Gördüğünüz gibi yüksek marjlı bir mum var. Pin tepede kalmış. Bu satış yediğimizi gösterir. Ancak çok da normaldir artık bu bölgelerde satış yemek. Çünkü hissenin zaten yapmış olduğu buradaki kavisli yapıyı görüyorsunuz. Bu kavisli yapı yukarı yönlü olarak yaşanan şu tabandan kalkış sonrasında oluşuyor ve hisse buradan ben soluksuz giderim, zirvemi geçerim, elimi kolumu sallarım diyemeyebilir. Bu satış o yüzden gelmiş olabilir. Yani tarihi zirve bölgelerinde zorlanmalar gerçekten çok normal karşılanır. İndikatörlerden data yakalamaya çalışalım. MAP tarafında keyfimiz yerinde. Distance orta vade evet yavaş yavaş aşırı alım bölgelerine geldiğimizi gösteriyor zaten. Bir geri çekilme söz konusu olabilir. Çok normal olur. Overbought kısmı da gördüğünüz gibi şişmiş.
Demek ki benim bir geri çekilmede EMA'lar bölgesinde EMA 8, 13, 21'lerde özellikle alım yönünde düşünebilmem için bir fırsat bu iş haftasında yaşanabilir. Değerli katılımcılar, kağıdın geri geliyor olması yerin dibine gireceğini anlatmayacak bana. Buradaki yapı gayet düzgün, düzenli bir ideal EMA yükseliş trend dizilimidir. Geri çekilmelerin hepsi alım fırsatı yönünde kullanılmalıdır. Devam ediyorum. Yaylada üzerinde durduğum bir hisse ancak iz olarak hoşuma gitmeyen izler vardı grafikte. Dün de bahsetmiştim galiba. Evet, işte o izler buralarda zaten, doğru hatırlıyoruz. Bunlar manipülasyon izleri ve tehlikelidir. Hisse zirve bölgesine doğru gitmeye çalışıyor. Zirve bölgesi net bir şekilde burada görüyorsunuz. Ve burada bir sol omuz, şimdi baş çiziliyor. Bir tane de sağ omuz yaparız, bu iş hallolur diye düşündürüyor. Ancak dediğim gibi manipülatif izler de mevcut. Bunları unutmayacağız. EMA dizilimi mükemmel. Yani yükseliş yönünde ideal trend EMA dizilimi gayet güzel, sağlıklı. Hisse iyi primli kapanmış 6.42 dediğim gibi ve EMA'lara doğru geri çekilmeler beklenebilir. Bir indikatörlerine göz atalım. Ne göreceğiz? Evet, distance orta vadede aynı Pagyo görünümü, bir geri çekilme yaşanabilir. MAP'de sorunum yok. Overbought kısmı ve ayrıca range'de de tavana yapışmışız. Geri çekilme beklenir değerli katılımcılar. Geri çekilme sonrasında hangi EMA seviyelerinden kavisleneceksek ona göre takip edebilirsiniz alımlar için. Geçtim. Aras E. Aras E'de herhangi bir volatilite durumu var mı diye baktım. Yok. Diğer taraftan hacim artışı kısmına bir bakalım şöyle. Yok. Peki hacim düşüşünde görebiliyor muyuz? Orada da yok. Yani hacim tarafında bir dalgalanma yok. Bunu anladık. Volatilitede de bir yaramazlık görmedik. Demek ki düzgün, tutarlı bir hareketmiş bu. Bir göz atalım. Aras E. Doğu Aras Enerji Yatırımlarıymış hissenin adı. Ben de çok fazla kurcalamadığım bir hissedir. Ancak bu dönemde mali yapı bilanço itibarıyla gayet güzel göründü demek ki. Hisse çok yaşlı bir hisse değil. 2021 sonlarında işlem görmeye başlamış. Ne yapar diye baktığımda şimdilik çok da elle tutulur dev bir formasyona gitmeyecekse bir şey yok diyeceğim. Yani şu şekilde bir olaya geçer miyiz diye düşündürdü. Bakalım.
Burada yukarıda satış yediğimizi görüyoruz. O da normal bir hareket. Niye? EMA'ların üstüne yerleşmek çok kolay olmayacak tabii. Çünkü hisse bakın orta vadede bir düşüş trendi aslında çiziyor. Buradan kurtulması lazım bizim pozitif görebilmemiz için hisseyi. Evet, çok net bir şekilde 233 aşağı, 144 aşağı ve 41 yukarı. Yani düşüş trendleri içerisindeki yükseliş dönemini görüyoruz. Hisse çok da iştahımı açmadı açıkçası. Ancak bu benim prensibim tabii. Ben böyle uzun vade, orta vade negatif trendlerde olan hisselerde çok da iştahlı olmam açıkçası. Evet değerli katılımcılar, şimdilik bu analizi burada keselim. Ne şekilde kullanacağımızı anladık aslında. Ya da bir iki tane de düşüş tarafı anlatayım. Mesela Enerya ve Turex. Enerya'da volatiliteye bakıyoruz %14. Turex'te volatilite şampiyonu zaten Cuma gününün, yani maksimum ve minimum gördüğü değerler arasında %19.58 var değerli katılımcılar. Bu inanılmaz bir marj tabii. Bakın şimdi grafikte o bizim karşımıza ne şekilde çıkacak. Bu şekilde yani volatilite tarafında görmüş olduğu en hani tepe ve dip fiyatlar arasındaki marjın çok yüksek olduğu hisselerde dikkat edin değerli katılımcılar. Yani bu yüzde volatilite çok değerlidir. Sizi koruması açısından tabii ki, ya da satış yiyip sonrasında kalkan hisseler açısından mesela TG SAS gibi görüyorsunuz. TG SAS da burada. Yani önce satış yemiş sonrasında kaldırmış olabilirler hisseyi diye dönüp grafiğe bir bakmanız lazım. Önce satış yiyip sonrasında kalkıyorsa eğer, bunu da nasıl anlarsınız? Mesela Turex örneğinde bakalım, önce satış yiyip sonra mı almışlar? Ya da tabii hisse en dip fiyatta kapatmış gerçi, önce alıp sonra verdikleri kesin. Düşük periyotlu bir grafiğe geçin. 15 dakikalığa mesela. Ne görüyorsunuz? Bakın burası açılış. Açılışta yukarı gitmiş. Ondan sonra çok sert bir satış dalgası ve berbat bir kapanış yapmış. Bunu görüyorsunuz işte. Dönelim günlük grafikteki <laughs> hissenin görünümüne. Yani müthiş bir manipülasyon ve sonrasında da fatura dönemi. Tepede yakalanan katılımcılar şimdi ne yapacak? Buralarda yakalanan yatırımcıları düşünün mesela. Yani 233'lük kanalın üstünde artık köpük yapan, abartan ve bakın bu köpük dönemleri indikatörlerde nasıl görünümlere yol açıyor görüyorsunuz. Şimdi hiçbir zaman için bu kadar sert bir yukarı hareketle uzun vadeli kanallarının da üzerinde köpük oluşturan ve MAP, distance orta vade, overbought, oversold'larda, range'lerde tavana yapışmış olan hisselerde alım yönünde çok aceleci olmamak gerektiğini hep anlatıyorum. Şimdi sonrasındaki fatura dönemi neyi getirmiş görüyor musunuz? Kanalın tabanına kadar oturtmuşlar hisseyi.
Gördüğünüz gibi. Ve oradan yukarı yönlü bir tepki vermiş. Sonra yine satış yemiş. Ne bekleyeceğiz? Yani şimdi kroşeyi yedikten sonra böyle kalkış, hadi bakalım acımadı ki V tipi falan bir toparlayalım arka arkaya 15 günde biz gideriz yine aynı yerlere falan diye yaklaşımlar çok tehlikelidir değerli yatırımcılar. Ya da şu tip yaklaşımlar mesela, bu çok değer kaybetti, acayip düştü, bak bu kesin buradan kalkar gider şeklindeki yaklaşımlar. Bunlar çok tehlikelidir, bilemezsiniz çünkü. Yani bir gün içerisinde Özet Gui'de gösterdiği üzere, neredeydi o? Evet. Turex'in %19.58 minimum maksimum arasında fark olduğu bir gün yaşamışsınız. Siz hisseyle ilgili yorum yapmaya kalkıyorsunuz. Pazartesi bu kesin gider falan. Yapmayın değerli katılımcılar. Bu işler bu tarzdaki hareketlerde kesinlikle size zarar verir. Peşinde olmayın. Bırakın hisse normale bir dönsün. Ne kadar sürecek? 3 ay mı sürür? Ya sürsün. 3 ay ne aceleniz var? İlla yakalamanız gereken bir durum mu var sanki? Yok. Ama şu oluyor tabii. Yatırımcı 51 liradan hissenin gelip 18 liraya düştüğünü gördü müydü? Bu diyor ya mümkün değil, bu kağıt burada durmaz gider. Hayır ya gider peki de ya şöyle gidecekse ne yapacaksınız? Siz bana onu anlatın. Diyelim ki siz buralarda böyle süründürecek. Ne olacak? Buralarda uğraşacak mısınız gerçekten böyle hisseyle 3 ay 5 ay? Bunu bilebiliyor musunuz? Yani şunu mu yapacak yoksa bunu mu yapacak? Her ikisi de olmayabilir mi? Yani olmaz mı? Olabilir ya. Çünkü bu gidişi gördükten sonra hisse buradan böyle kalkarsa da artık şaşırmamak lazım. Bunlar normal hareketler değil. Gidişe bakın, düşüşe bakın. Ondan sonra da bireysel yatırımcı ne yapacakmış? Burada para kazanacakmış. İlk önce para kaybetmemeyi bir garantilemeye çalışın. Yani kaybetme riskinizi minimuma düşürün. Bu hisse bireysel yatırımcının, yani Turex olduğu önemli değil, umurumda da değil. Böyle bir grafikte bireysel yatırımcının kaybetme riski minimum değildir. O zaman acele edecek de bir durum yoktur. İlla yakalayalım, kasabanın en kurnazı benim, 51'den 18'e düşmüş ya görmüyor musun falan gibi yaklaşımlar yanlış. Niye biliyor musunuz? Çünkü 51 lira fiyatı doğru bir fiyat değil ki. Siz gidip de buraya göre referans alarak bir takım teoriler geliştiriyorsunuz. Niye? 14.90 tabandan 51'e gidiş normal bir gidiş mi sanki? Hiçbir hisse değerli katılımcılar bana temel anlamda işte finansal yapısı süper, mükemmel, faaliyetler acayip, şirket mükemmel çalışıyor, çok kurumsal, çok profesyonel şeklinde izah edemezsiniz bu hareketi. Bu normal bir hareket değildir. 14 liradan 51 liraya gidiş Makul olmadığı gibi 51 liradan 18 liraya düşüş de makul matematikle ya da şirket performansıyla, temel analizle falan anlatılmaz. Buradan sonraki harekette anlatılmayacak. Ne zaman ki normal bir hisse dinamiğine dönmeye karar verir, biz o zaman bu hissede evet teknik analiz verileriyle bir şeyler yapmaya çalışırız. Evet. Bir diğer taraftan Enerya. Enerya'da durum farklı. Enerya en azından bebek hisse olması açısından daha farklı Turex'e göre. Gördüğünüz gibi hisse çok yaşlı bir hisse değil. 2023 Ağustos'undan beri grafik ekranda ve hissenin yapmaya çalıştığı şey aslında, yani kursiyerlerim, kıdemliler bilir bunları, normal formasyonunu yapmış, yapması gerekeni. Peki ondan sonra da bu formasyonu tamamlar mıyız diye bakmaya çalışıyor. Olan biten bu aslında. Ve hareketler o yüzden de Turex gibi aynı klasmanda değerlendirilmemeli. Burada başka bir yapı var. 377 günlük kanala döndüğümde yukarı yönlü 0.88'lik bir kanal görüyorsunuz. Bu tutarlı bir kanal ve bu kanalın üst sınır bölgelerinde olmaz değerli katılımcılar. Burada da olmayacaktır. Yani yine kanal içerisine dönüş hali gayet normal karşılanmalı. Ve sonrasına da bakacağız. Sonrasında neye bakacağımızı da şöyle anlatayım. Aslında şöyle düzgün çizeyim ben size şunu. Hissenin yapmış olduğu bir devam formasyonu var. Sadece bir çizgiyle anlatmak yanlış ama en azından görmenizi sağlayacağım şimdi. Bu formasyonu ben tamamladım diyor ama ne yapıyor? Belki de retest'e geri dönüyor. Çünkü çok sert bir çıkış sonrasında artık kanallara göre şişen artı kanallar burada. Bakın 144'lük kanalın üst bölgesi ki 144 negatif eğime sahip. Bu tehlikeli bir olay. 377 pozitif, onun da çok üzerinde köpük oluşturmuş. Öbür taraftan da 43 günlük kanalda çok dik yukarı. Bunları normalleştirmesi lazım. O kadar. İndikatörlere baktığınızda bu normalleşme isteğinin sebebini görürsünüz. Şişmiş her taraftan. Ve dolayısıyla düzeltecek. Sonra tekrar alım için takip edeceksiniz tabii. Yani kağıda vermeye başladılar. Eyvah eyvah, yerin dibine Turex gibi girer mi? Yani şu olmaz bakın bu grafik yapısında böyle bir şey. Turex gibi başladığı yere geri dönsün falan filan. O hikaye olmaz. Ama ne olur? Bu kanal içerisinde normal bir kavislenme dalgası, şu şekilde bir kavis yapısı tekrar yaşanabilir. Bu gayet normal. Bu kadar derin olmaz demek istiyorum. Turex gibi. Evet değerli katılımcılar, bir sonraki yayında yine gün içerisinde bugün yayınlayacağım. Akşam saatleri de olabilir tabii. Bir hisse teknik analizi yapacağız. Tarama çalışmaları sonucunda karşımıza çıkan gerçekten sağlam hisselerden biri olacak. O yayında da görüşmek üzere. Hepinize sağlık, mutluluk dolu bir pazar günü diliyorum. Hoşça kalın.